Minasan, konnichiwa. 今日はミツワマーケットで一番人気がある、そして面白い日本のお菓子を試してみます。皆さん、şaka şaka.
Bismillah.
Bugün Japon marketi Mitsuwa'dayız. En popüler ve en ilginç beş tane atıştırmalığı keşfedeceğiz. I know, haters gonna hate. Onun için bir tanesi gerçekten yemesi zor. Belki de benim için imkansız olan bir şey deneyeceğim. Videonun sonunda bunları deneyip puanlandırmasını yapacağım.
小さな夢を抱いて走る。
何のこれしき。
Japonlar biliyorsunuz ki miso çorbasını çok fazla tüketiyorlar ve miso çorbasında özellikle dashi kullanıyorlar. E, bulyon gibi bir şey ama bunun sıvı versiyonları da var. Ama dashi en çok kullanılan şeylerden biri. Bu arada dashi de miso da Japon mutfağında umami dediğimiz sonradan keşfedilen beşinci tatı oluşturan unsurlar. Aynı zamanda shiitake mantarı da bir umami sağlayan üründür. İki koridoru noodle'lara ayırmışlar. Gurbetçilerin ve hızlıca çabuk yemek yemek isteyenlerin favorisi olan. Bunları sadece kaynar su ekleyip karıştırıyorsunuz ve hazır bir kase noodle'ınız olmuş oluyor.
くらえ。
Japonya'nın umami verici lezzetlerinden biri olan bonito balığını. Çeşit ton balığı aslında. Kurutuyorlar, tıraşlıyorlar. Bayağı ince bir şekilde bu hale getiriyorlar. Bunun daha inceleri, daha kalınları da var. Çok fazla kullandıkları lezzetlerden bir tanesi.
Evet, marketi gezdik. Atıştırmalıklarımızı seçtim. Ee, beş tane değil, bir tane de ekstra oldu. Aslında sayılmaz. Önce ondan başlayayım. Pocky. Pocky'yi de artık bilmeyen yoktur. Bu bildiğiniz böyle çubuk kraker gibi bir şey. Oha, kokusu harika. Mükemmel. Japonların yine çok popüler çekirdek gibi görünüyor ama bu aslında bir kraker arkadaşlar. İsmi de Kakino Tane. Şöyle ürünümü göstererek. Ay, böyle bir şey. Keşke netleseydi.
Ay çok güzel ama bu acılısı herhalde ya. Yanlışlıkla acılısını aldım galiba. Biraz acı. Ama yine de harika valla. Ay bitiremedim. Yine Japonların inanılmaz favorisi olan bir ürüne. Calbee bu markanın cipslerinin birkaç tanesi favori hatta. Böyle bir şey patates cipsi gibi çıktı içinden. Bakıyorum. Tadı sonradan geliyor. Birkaç saniye sonra gerçek patates tadı geliyor. Bir diğer atıştırmalık. Meiji de bayağı ünlü bir marka burada. Aslında bir çikolata markası ama biz e, şeyini yiyeceğiz. Üzümünü. Böyle gerçek meyve gibiymiş. Çok güzelmiş. Bu da bayağı Japonların çok popüler tatlılarından biri. Böyle bir şey. Bir dakika.
Arkadaşlar bu üzüm çok özel bir üzüm. Yurt dışında Isabella üzümü diye geçen bir üzüm çeşidi var. Kara üzüm çeşidi. Bu üzüm benim anneannemin evinin üst katında vardı ve hayatınızda yiyebileceğiniz en mükemmel üzüm Karadeniz'de var. Böyle kabuğu kalın oluyor. Yiyemiyorsunuz kabuğunu, böyle pırt yapıyorsunuz ağzınıza. İçinde çekirdeği de var ama bütün olarak yutuyorsunuz ya, resmen parfümü kalıyor yani. Öyle bir üzüm. Mükemmel. Yemin ediyorum onun tadı var. Bunu alın mutlaka. Çok iyi.
Ramune. Bu içeceğin özelliği aslında bir gazlı gazoz yani. Çok da bir aman aman numarası yok. Ama tepesinde bir tane cam gibi bir şey var bunun. Kapağını alıyorsunuz şu tepesinden çıkan. Bunu kırıyorsunuz arkadaşlar. Tepesine şu boncuğun olduğu yere getiriyorsunuz. Ve böyle bir reaksiyon oluyor. Olayı bu. İçimi çok yumuşak bir gazoz. Ben yuzu aromalısını seçtim. Yuzu da yine Japonların böyle limonla greyfurt karışımı bir narenciyesi. Bu yuzuyu her şeyde kullanıyorlar açıkçası. Yani burada içeceğe aroma olarak koymuşlar. Ama böyle pastacı kremalarında tatlılara kremalar yapıyorlar yuzuyla. Şimdi geldik. Beni sevmeyenler için seçtiğim son yemesi zor olan snack. Böyle bir şey seçtim. Maalesef. Baharatlanmış kril diyor. Kril böyle neydi ya? Küçük balık mı artık neyse. Böyle iğrenç bir şey yani. Ben normal balık bile sevmem. Bir de kril yiyeceğiz. Ay çok iğrenç.
Ay hayır. Arkadaşlar bir kokusu var. İçinden çıkan şeyi gösteriyorum. Şöyle göstereyim. Ay kusacağım. Gerçekten iğrenç kokuyor. Bunu zaten direkt atacağım bir lokma tattıktan sonra. Sizler beni daha merakla takip edin diye bu kiril balığı bilmem nesini yiyorum şu anda. Yok. No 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 no. Gerçekten kusacağım. Yutmam mümkün değil. Sevenine hayatta başarılar diliyorum. Bundan denedim, ağzıma soktum, tadını emcikledim. Daha da ne yapayım? Siz de videomu artık bir zahmet beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bir tane poki yiyeyim de ağzım temizlensin. Ağız paletim bozuldu ayol. Gelelim puanlamaya. Karışık gideceğim. Bundan başlıyorum. Buna puanım on üzerinden beş. Olsa da olur, olmasa da olur bir şey. Çok aman aman bayılmadım. Bu yani acısı, acı seviyorsanız acı da alın da ben sağlık sorunları sebebiyle acı yiyemiyorum çok fazla. Ve bunu viskiyle miskiyle içiyorlarmış. Yanında atıştırmalık olarak, çerez olarak. Buna puanım kesinlikle on üzerinden sekiz buçuk da acılı olduğu için. Poki, zaten Poki'yi seviyorum ama bu çeşidini denemediyseniz Allah aşkına deneyin. Böyle bir şey olamaz yani. on üzerinden on veriyorum Poki'ye. Alkış kıyamet kopsun. Bu elimde görmüş olduğunuz, bana çocukluğumu hatırlatan jelibon deyip geçmeyin. Tadı biraz sonradan geliyor ama ya şu üzümü hayatınızda yemediyseniz yemek zorundasınız. Gerçeğini bulursanız Isabella üzümü diye başka yerden bulabilirsiniz. Veya Karadeniz'deki o çeşit kara üzüm. Karadenizliler ne diyor bilmiyorum. Ama eğer Amerika'daysanız, Japonya'daysanız ve şunu deneme fırsatınız varsa lütfen deneyin. on üzerinden on bir veriyorum çünkü şaşırttı, çok şaşırtıcı bir lezzet olduğu için. Drink'ime geldim. Japon nostaljisi olduğu için sekiz veriyorum ya. Güzel bir gazoz bence. Gastronomi dünyası ile ilgili denememi istediğiniz başka şeyler, size göstermemi istediğiniz başka şeyler varsa eğer veya Japon mutfağı ile ilgili merak ettiğiniz daha başka şeyler varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini okuyacağım. Söz. Hepsinin toplamı on altı dolar on iki sent. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomu izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi, üye olmayı, takip etmeyi, likelamayı, paylaşmayı ve benden bahsetmeyi unutmayın. Bye.